Varlıkları niteleyen ya da belirten sözcüklere sıfat denir. Buna göre dizelerin hangisinde sıfat vardır? 1. Bir sabah vakti bir kuş gelmiş. Hemen geldi sıfatlarımız. Bir sabah vakti. Buradaki bir belgisiz sıfat. Burada sayı anlamında değil, bir sabah, iki sabah değil. Herhangi bir sabah anlamında, o yüzden belgisiz. Bir kuş gelmiş. Yine burada kuş isim. Bir kuş. Burada da gene belgisiz sıfatımız var. Burada da kuşun sayısını belirtmek için söylemiyor. Bir kuş, herhangi bir kuş anlamı var. O yüzden cevap A. Aşağıdaki atasözlerinin hangisinde adı niteleme görevinde kullanılmış bir sözcük yoktur? Yani niteleme sıfatı yoktur. A. Deli dostun olacağına akıllı düşmanın olsun. Dost isim, isme nasıl sorusunu sorarım. Aldığım cevap bana niteleme sıfatını verir. Nasıl dost? Deli dost, niteleme sıfatı. Düşman isim, nasıl düşman? Akıllı düşman, niteleme sıfatı. Bu gider. Keskin sirke küpüne zarar. Sirke isim, nasıl sirke? Keskin sirke. İsme sorduğum ve cevap aldığım için burada da niteleme sıfatı var. Bitli bakla, bakla isim, nasıl bakla? Bitli bakla, niteleme sıfatı. Kör alıcı, alıcı isim, nasıl alıcı? Kör alıcı. Burada da niteleme sıfatı var. Sen olursan bensiz, ben de olurum sensiz. Burada herhangi bir sıfat yok. Cevap geldi. Acı patlıcanı kırağı çalmaz. Patlıcan isim, nasıl patlıcan? Acı patlıcan. Bu da niteleme sıfatı. Cevap D. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? A. Belgisiz sıfat, B. Türemiş sıfat, C. Niteleme sıfatı, D. Sayı sıfatı, E. Küçültme sıfatı. Belgisiz sıfat şurada arkadaşlar. Bir gün, gün isim. Burada bir sayı anlamında değil, bir gün, iki gün değil, herhangi bir gün anlamında olduğu için burada belgisiz sıfatımız var. Belgisiz sıfat gider. Niteleme sıfatı mesela istasyon isim, nasıl istasyon? Işıklı istasyon ya da valiz isim, nasıl valiz? Ufacık valiz. Bu ikisi de niteleme sıfatı. Türemiş sıfat yine hem ışıklı hem ufacık türemiş sıfat. Bakın gösterelim. Ufacık nereden gelir? Ufakcık. Şurada bir ünsüz düşmesi oluyor. İşte cık cık yapım eki. Burada türemiş sıfatımız da var. Küçültme sıfatı yine ufacıkta var. Ufacık, cık cık küçültme sıfatıdır. O da gider ama şıklarımızda sayı sıfatı yok. Cevap D. Bu dizelerde kaç sözcük sıfat görevinde kullanılmıştır? Kediler mangalın altında uyurdu. Biz küllenmiş ekmekler yerdik. Geldi bir tanesi hemen. Ekmek isim. Nasıl ekmek? Küllenmiş ekmek. İşte niteleme sıfatımız geldi. Razı, inanmış adamların övüncü. Nasıl adam? Adam isim. İnanmış adam. Nasıl adam? Razı adam. İki tane de sıfat burada geldi. Niteleme sıfatı bunlarda. Üç tane sıfatımız geldi. Devamına bakalım. Sabırla beklerdik geceleri. Burada sıfat yok. Cevap C.
Güzel sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat görevinde kullanılmıştır? A. Bence şiir güzel değil, müthiş olmalı. Burada isim görevinde kullanılmış. B. Ödevler güzel. Şimdi de şunlara çöz bakalım. Yine isim görevinde. C. Birbirimizi anlamak, sevmek ve saymak ne güzel. Gene isim. Sıfat olması için ne gerekiyor arkadaşlar? Kendisinden sonra nitelediği bir isim olacak ki sıfat olsun. İsim olmadan sıfat olmaz. D. O kahredici güzel divan şiirinde vardır yalnızca. Gene burada da isim. E. Güzel ve kahverengi gözlerinin iri iri açmıştı. İşte geldi. Göz isim. Nasıl göz? Güzel göz. Nasıl göz? Kahverengi göz. Burada ismi nitelediği için sıfat olarak kullanılmış, cevap E. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde küçültme sıfatı vardır? Burada sıfat sorduğuna dikkat edelim. A. Mehmetçiklerin tören yürüyüşü herkesi gururlandırmıştı. Mehmetçikler isimdir. B. Küçük insanlardan büyük fikirler beklenmez. Burada herhangi bir küçültme sıfatı yok. Arkadaşlar küçültme sıfatları cık cikle ya da cca ile, bazen cekle, imsi ve ımtırak ekleriyle yapılır. C. Uzunca bir yoldan sonra buraya ulaştık. Geldi işte yol isim. Nasıl yol? Uzunca yol. Bakın CC ile yapılır demiştim. Uzuna yakın anlamında küçültmüş. Uzunu küçültmüş. Uzunca uzuna yakın. Uzun değil yani. Cevabımız burada. D'ye bakalım. Kedicik. Kedicik isimdir. E'ye bakalım. Zaten E'de de yok. Cevap C. Aşağıdaki dizelerin hangisinde soru anlamı bir sıfatla sağlanmıştır? A. Nasıl kıydım be zalim masum rüyalarıma? Kıymak fiildir. Fiili belirttiği için, nasıl fiili belirttiği için burada zarf görevinde bu gider. B. Susarsam anlatır mı seni göklere tarih? M, mi soru edatıyla sağlanmış burada. Bu da gider. C. Böyle mi olacaktı türkülerin son hali? Yine soru edatıyla böyle mi? Burada da edatla sağlanmış. Bu da gider. D. Sana doğru her adım neden hep umut sunar? Neden, niçin kelimeleri daima zarftır. Soru zarfı. E. Hangi rüzgar? Rüzgar isim, ismi belirttiği için burada soru sıfatı var. Cevap E. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde türemiş sıfat yoktur? Arkadaşlar türemiş demek yapım eki alan demek. Bakalım hangisinde yok. A'da önemli bir etken, önden önem, önemden önemli. Etkende isim, nasıl etken, önemli etken. Niteleme sıfatımız burasıydı. Yapım eki aldığı için de türemişti. Bu gitti. B'ye bakalım sıfatlarımız. Bir iyi var, iyi bir sanatçı. Onun dışında sıfat yok. İyi de basit. Yani cevap geldi. C'dekini bulalım. Bozmaktan bozuk. Nasıl gıda? Bozuk gıda. Gıda isimdir. Nasıl sorusunu sordum. Niteleme sıfatını aldım. Yapım eki aldığı için burada türemiş. D. Öteki eleştiri. Eleştiri isimdir. Ki sıfat yapan ki'dir. Yani yapım ekidir. Demek ki burada da türemiş sıfatımız var. E'de zorlu uğraş. Uğraş isimdir. Nasıl uğraş? Zorlu. L, L de yapım ekidir. Burada da türemiş. Cevap B.
Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi adlaşmış sıfattır? Sıfatlar çekim eki alınca adlaşır diyor. Bakalım hangisinde adlaşmış sıfat var? A. Beyinlerde, beyin isim. Burada sıfat yok. B. Herkes, herkes belgisiz zamirdir. Burada zamirimiz var. Çocuğun bir sıkıntısı, çocuk isimdir. Burada da yok. İyilerin kıymeti geldi işte. İyi insanlar aslında değil mi burası? Adlaşmış sıfat, bir sıfatın önündeki isim düşerse işte o zaman adlaşmış sıfat olur ve o düşen ismin eklerini de sıfat alır. Sorumuzda da diyordu ki sıfatlar çekim eki alınca adlaşır. İşte almış, lerler çoğul ekini almış, tamlayan ekini almış. Cevabımız bu. E'ye bakalım. Kimi olaylar. Burada kimi sıfat adlaşmamış da çünkü önündeki isim duruyor. Önündeki isim durunca adlaşamaz. Cevap D. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi ek eylem almış bir sıfattır? A'da yoktur var. Ek eylem almış ama yoktur isim. Ek eylem almış bir isimdir. Benmişim. Burada da ek eylem var. Zamir, ben, zamir, kişi zamiri. Bekleniyor. Burada ek eylem yok. Zaten kelimemizde fiil, ek eylemde yok. Vardı, var, yok zıttı. Yani burada da isim, ek eylem var ama isim almış. Genişti. İşte geldi sıfat. Mesela geniş ev olabilirdi. Geniş esasen sıfattır. Ek eylem almış burada. Cevabımız E. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir sıfatı kendisinden sonra gelen sıfatla yer değiştirirse cümlenin anlamı değişir? A. Bir yeşil elma verdi bana, yeşil bir elma verdi bana. Belgisizlik anlamı vardı başındayken de yer değiştirince de yani korudu anlamını değişmedi. Dün gece bir tuhaf rüya gördüm, dün gece tuhaf bir rüya gördüm. Gene belgisiz, yani öncesinde de sonrasında da belli belirsiz herhangi bir rüya anlamı var, belgisizlik anlamı var. C. Kızcağızın bir uzun saçı var görmelisin. Kızcağızın uzun bir saçı var görmelisin. Gene belgisizlik. D. Bu dönem okulda bir 10. sınıf açılacakmış. Şimdi burada geldiğinde arkadaşlar 10. sınıfın bir tane açılacağı, iki tane, üç tane değil bir tane. Yani burada artık sayı belirtiyor. Yerini değiştirirsem şöyle olur. Bu dönem okulda 10. bir sınıf açılacakmış. Herhangi anlamı yani belgisiz anlama dönüşüyor. O yüzden cevabımız bu. E. Ne yaparsın işte bir boş umut benimkisi. Herhangi bir gene belgisiz anlamı var. Boş bir umut benimkisi yine belgisizlik olur. Cevap D. Bir sıfattan önce gelen ad durum eklerinden biriyle çekimlenerek bir sıfat grubu oluşturur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu açıklamaya uygun bir örnek vardır? Arkadaşlar doğru cevaptan gideyim sonra diğerlerini açıklayacağım. Şimdi bakalım sorumuz bir sıfattan önce ad istiyor. O adın da durum eki almasını istiyor. B'ye bakalım, adam isim.
İsmi niteleyen kelime sıfat. Şimdi sorumuz diyordu ki sıfattan önce gelen ad. Evet, boğazda ad sıfattan önce geldi mi? Evet. Peki durum eklerinden birini aldı mı? Evet, yönelme eki. İşte cevabımız bu. Peki birlikte bir sıfat grubu oldu mu? Bakalım olmuş mu? Nasıl adam? Boğazına düşkün. İşte grubumuz da geldi. Cevap bu. Diğerlerine bakalım. Evler isim. Evlerden önce sıfat gelmiyor. O yüzden bu olmaz. Güzel film. Evet, burada sıfatımız var ama sıfattan önce gelen ad yok. Çünkü onu istiyordu. D'ye bakalım. Burada da maaş isim. Fakat isimden önce gelen kelimelerde herhangi bir durum eki yok. İsim durum ekleri yok bunlarda. O yüzden bu da gider. Deri ceketli çocuk. Çocuk isim. Ondan önce bir sıfat gelecekti. Fakat bakın sıfat yok. Ceket isim, ayrıca durum eki almamış. O yüzden cevap B. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Birincisi adlaşmış sıfattır. Adlaşmış sıfatlarda bir sıfatın önündeki isim düşer. O ismin aldığı ekler varsa sıfat alır. Bakalım burada aslında yetişkin insanlar olabilir miydi bu? Evet, yetişkin insanlar ama isim düşmüş. O yüzden bu adlaşmış sıfattır. Doğru. İkincisi niteleme sıfatıdır. Bakalım çizgi roman. Nasıl roman? Çizgi roman. Eğer isme nasıl sorusunu sorarsam aldığım cevap bana niteleme sıfatını verir. Üçüncüsü sıra sayı sıfatıdır. 20. yüzyıl. Evet, ıncı inci ile yapılır sıra sayı sıfatları. Bu da gitti. Dördüncü asıl sayı sıfatıdır. Bakalım dörde. Bir anlatım sanatıdır. Hayır, burada sayı anlamında kullanmamış. Bir anlatım, iki anlatım, üç anlatım değil. Herhangi bir anlatım anlamı var. Belgisizlik anlamı var. O yüzden cevabımız bu. Burada belgisiz sıfat var. E beşinci sıra sayı sıfatıdır. İlk örnek, ilk son sıra sayı sıfatıdır arkadaşlar. Cevap D. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? A işaret sıfatı. Arkadaşlar bakarsanız bu tuğla derken şurada tuğla isim işaret yoluyla belirttiği için işaret sıfatı burada. Soru sıfatı ne tür? Tür isimdir. Ne de soru sıfatıdır. Sayı sıfatı yok zaten. Niteleme sıfatı mesela şurada var bir tane balçık isim. Nasıl balçık? Güneşte pişirilmiş balçık. Burada da niteleme sıfatımız var. Belgisiz sıfat mesela şurada var hemen bina isim. Birçok bina sayısı net değil, belli değil. O yüzden bu da gider. Cevap C.